Şerefsiz merefsiz. Ama bu dava olmasaydı öldürtmezdim Servet'i. Sürgün ederdim giderdi. Ama insanlara bir göz daha vermemiz lazımdı. Can Polat. Kim olursa olsun. Yüzünü de değiştirseler. Kaşını gözünü de değiştirseler. Biz adamı dilinden tanırız. O dili de bir ara keser atarız. Üstelik sülalesinin de dilini keseriz. Raconsa racon. Karısına çocuğuna bir ömür bakarız. Herkes senin ne kadar merhametli olduğunu anlar. Hem korkar hem saygı gösterir. Dilini kesip yollatmana sesimi çıkarmadım. Ama o da yanlış. Göz daha verirken şimdi hakikaten senin arkandan iş çeviren ya da açığı olan kim varsa korkup savcının kucağına düşecek. Servet de kucağına düşmüştü savcının. Herkes bunu sonun anlasın. İçeride oturup emirler veriyorsun. Dışarıda benim işlerimi zorlaştırıyorsun. Savcı serveti önümüze yem attı. Biz de yedik. Asıl bombayı duruşmanın sonunda patlattı. Savcı içimizdeki hainle tanık koruma programını işletirse kafan gidecek. Anlamıyor musun? yapmamı istiyorsun Can Polat? <laughs> Aynı sen de bilmiyorsun ben de. Ben dediğin gibi içeride oturuyorum. Haini bulmak senin işin. Cezasını vermek benim. <laughs> Kim olabilir? Bu saatten sonra herkes olabilir. Eğer tanığı bulamazsak yapabileceğimiz bir şey yok. Kadere teslim olacağız. Ama sen birilerini korkutursan ortada ne tanık kalır ne savcı. Kimi korkutacağım? Tependekileri. Nasıl? Tanık koruma programına girerim diyeceksin. <laughs> Bana öt mü diyorsun? Öt demiyorum tehdit et diyorum. Polat. Can Polat. Ben konuşmam. Bunu bildikleri için çok rahatlar. Şimdi senin adına senden bir şey istiyorum. Dili mi? Evet. Senin dilinle konuşup herkesi tehdit edeceğim. Beni kayınpederinle görüştür baş başa.